Ne yapayım, ne yapayım?
Elle.
Telle. Ben niye telliyormuşum?
Çırak değil misin?
Çırak mıyım?
Ustanın çırağı değil misin?
Ustamın çırağıyım. Ama çırak ustayı geçer, bunu unutma.
Şuradan tornavidayı versene bana.
Allah isteyen bitmiyor. Büyüğünü mü küçüğünü mü?
Küçüğünü.
Al. Bunu.
Hı. Öyle hemen paldır küldür boya yapılmaz yavrum.
Aynen. Herkese selamlar. Ay vallahi görünmüyorum ben. Eğilsem de görünmüyorum. Herkese selamlar. Gülo'nun kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Ee, bakın <laughs> evde usta çalışıyor. İzine çıktı ama evde dinlenmek yok. Ee, kapı kollarım çok paslandı. Ya neresi yok Erdem, baksana ya.
Silindir geçirmiyor.
İğrenç ya. Ne?
Senin orijinali değil mi?
Hayır hayır, bunlar hep şey yapacak. Bakın böyle kapı kolları paslandı. Gördüğünüz gibi boyaları kalkmış. Ondan sonra ben şimdi e, yeni bir kapı kolu almıyorum. Almayacağım da. Onun yerine ne yaptım biliyor musunuz? Gittim güzel bir kapı boyası için, kolları için boya aldım. Ondan sonra biz kadınlar üretmeyi çok severiz biliyorsunuz.
Bizi uğraştırmayı da seviyorum.
Ee, gereksiz yere para harcamayı asla. Ben hele hiç gereksiz yere para harcamayı asla sevmem. Ve harcamam da.
Beni de uğraştırmayı seviyorum.
Ha, ne dedin? Azıcık sesli konuş.
Beni uğraştırmayı seviyorum.
Ha, seni uğraştırmayı, eşimi de uğraştırmayı seviyormuşum. Evet. Çünkü izine çıkacaktı. O, biliyordum. Hemen ne yaptım biliyor musunuz? Gittim. Ee, ahşapçıya böyle e, çok güzel ahşap boyaları satılan yer. Her yerde satılmıyor bu boyalar. Dedim ki aşkitom dedim. Parlatıcı da var ha evde. Parlatıcısı da var bunların. Ondan sonra e, hemen gittim boyayı aldım. Şimdi eşim kapının kollarını güzelce bugün söktük. Bahçede kapının kollarını boyayacak. Eski haliyle yeni halini hep beraber göreceğiz canlarım benim. Onları dedik aradan kaldıralım. Ee, tasarrufunu bilen hanımlar ne yapar? Üretmeyi sever. Bizler de öyleyiz. Bunlar paslanmış deyip de söküp çöpe atıp yenisini almıyoruz.
Çırak. Çırak.
Efendim ben çırak oldum tabii bu esnada.
Kuru, kuru temiz bir bez ver.
Ne yapayım?
Kuru temiz bir bez ver. Bunları sil.
Kuru, kuru ve temiz.
Evet.
Hani kuruyu anladım da kirli olsa olmuyor mu?
Tabii olmuyor. Bunları temizledim ben. Temizlediklerini sen kurulacaksın.
Aa, bayağı çıkmış gülüm.
Ne güzel oldu bak.
Evet, bir de boya onlar. Ama bak aşkım, e, kapı kollarını görüyor musun? Hep boyaları soyuldu.
Evet, soyuldu.
Onlar güzelce boyansın.
Tamam, onları güzellerini boyayacağız.
Evet. Şeyleri boyayacak mısın?
Bilmiyorum, biz önce bir temizleyeyim. Bakacağım.
Sana kovada su vereyim mi?
Kovada.
Aha.
Kovada su değil de benim bir taburem vardı. Nerede o?
Şunu vereyim tabureyi. O şey, öbürünü attım ben. O kötü olmuş.
Tamam, koy şuraya. Sen koy, bunları temizleyeyim ben.
Al onları oraya. Güzelce temizle. Böyle kapı kollarını güzelce. Şimdi eşim
Bana küçük bir kovada su getirir misin?
küçük kovada su getireyim.
Evet.
Şimdi ben çırak olduğum için canlarım benim. Ee,
Hatta hafif de içine deterjan at. Sıcak olursa çok iyi olur.
sıcak. Tam sıcak su var.
Evet.
Domates şey, çamaşır suyu mu atayım, normal deterjan mı?
Çamaşır suyu atsan yok, üstüne sıçrar. Normal deterjan at hafif.
Normal deterjan mı? Arap sabunu atayım.
Yok.
Ama Arap sabunu da, daha temiz yapar.
Tamam, azıcık bir şey yap.
Sıvı çünkü Arap sabunu.
Azıcık bir şey yap.
Tamam. Ben şimdi onları getireyim sana. İnşallah çay kahve istemez. Hemen geliyorum.
Evet. Hadi çırak, çabuk ol. Seni bekleyemem akşama kadar.
Ne diyorsun la sen?
Çırak diyorum, hadi çabuk ol diyorum. Aslında bunları da söksem mi ki ya?
Sakın.
Evet, bunları da sökeyim ben ya.
Sakın. Hayır Erdem, onları niye söküyorsun ya?
Diplerini güzel boyayayım buralarını.
Sökme. Boyarsın boyarsın, küçük fırça var, onları sökme.
Tamam hadi çırak getir. Bez getir.
Tamam hadi ben sana deterjanlı su getireyim.
Sıcak su getir, deterjan getir.
Bir de kuru bez istiyorsun.
Kovaya aslında var ya, ne olur diyor ya getirme, içleri kurumaz, ıslanır bu sefer kalsın. Sen bana kuru ve
Sesin çok az çıkıyor Erdem.
çırak, sıcak deterjanlı su istiyorum.
Ha, çırak.
Bir tane de küçük kova istiyorum.
Bir de küçük kova istiyorsun.
Evet.
Tamam. Kovayı ne yapacaksın lan?
Ben bunları şimdi ne yapacağım biliyor musun?
Ne yapacaksın?
Çıkartacağım, sileceğim. Deterjanlı suda biraz kaynatacağım.
Niye?
Kiri pası komple dökülsün diye.
Ha. Ana, keşke ben kendim yapaydım. Vallahi. İyi mi bu?
Evet oğlum.
Tamam. El bezi de getirdim, kuru el bezi.
Şunu bak hemen kurula.
E bunu kuru kuru mu yapacağım böyle?
Arkadaşlar e, bakın size şöyle söyleyeyim. Şimdi sadece tabii ki bu boya bu renkte yok. Hem de e, su bazlı boya. E, hiç tinere falan da gerek yok. Bir de e, mesela çizik mobilyanız mı var? Her renk var bu boyalardan. Her renk var. Parlatıcısı da satılıyor. Ona göre fırçaları da var. E, mobilyanız mı çizik mesela? E, bu, o renkten alabilirsiniz. Mobilyanızı da boyayabilirsiniz. E, sadece tabii kapı kolları değil, mobilya içinde kapı kolları. Mesela e, lavabomun çeşmesi sapasağlam ama uç kısmı böyle hafiften paslanmış. E, onu da boyattıracağım eşime. E, ben kapı kolu renginde aldım çünkü bunu.
Değiştireceğim zaten onu.
Yok yok, lavabonunkisi gülüm, mutfağınkisi değil. Mutfağın zaten çeşmesi var, o değişecek. Çünkü çok zor kapatıyorum. Bir gün elimde kalacak çeşme. Heh, güzelce kuruladım aşkım ben bunu.
Sağ ol, çırak.
Anam, adam bana çırak diye diye vallahi beni çırak yaptı ya. Yani e, her renk, istediğiniz her renk boya satılıyor. E, ben geçen sene banyonun kapısının e, kolu kırıldı. Gittim değiştirdim. Bu sene dedim kapı kollarını değiştireyim dedim. Sırf paslı diye ha. Yoksa ki sağlam ama paslı diye. Ana o kadar pahalanmış, o kadar pahalanmış ki. Ben dedim niye dedim bu kadar dedim vereyim. Sonra gittim hemen boyasını aldım. Çünkü yani kolları sağlam, her şey sağlam. Bir tek boyanacak. Dedim en iyisi değiştireceğime dedim. Ben dedim bunları dedim boyarım dedim. Size ben boyarım demedim.
Boyarım demedim, boyattırırım dedim.
Boyattırırım dedim. Heh, boyattırırım dedim. Hemen gittim boyasını aldım. Eşim izine çıkmadan geçen hafta. Oh.
Ta hesaptan izinliyim.
Evet hesapta. <laughs> Evet hesapta izinli. Neyse bu hafta eve çalış da haftaya dinlenirsin. Vallahi var ya, diyoruz ki bugün diyoruz bu işleri halledelim, yarın diyoruz dinleniriz. Ertesi gün oluyor başka bir iş çıkıyor. Şimdi e, evde e, yatak odamın bazasını tek başıma çekemiyorum kesinlikle. Dedim ki son bir görevim kaldı dedim. O da ne dedi? Dedim bazayı çekeceğiz dedim. Onu dedim çekeceğiz. Altını dedim süpürüp sileceğim ben dedim. Tamam.
Olur olur, o da olur.
Evet o da olur. Allah'ın izniyle inşallah o da olur. Öyle yani işte. Şimdiki eşimle olan zamanımız böyle. İşte sabah kalkıyoruz. Allah razı olsun. Sabah kahvaltım hazır geliyor. İki sabahtır var ya öyle rahatım, öyle rahatım ki. Oh. Ondan sonra bu sabah ben uyurken.
Önümüzde yarın sabahtan ben hazırım.
Yarın sabah da ben mi hazırlayacağım?
Evet.
Ha, tamam olur. Hazırlarım. Tamam. Okey, anlaştık. <laughs> Yani iki sabahtır ben yapıyorum. Hazır kahvaltıya oturuyorum. Sağ olsun sabah. Yine mis gibi yumurtalı ekmek yapmış. Onun kokusuyla uyandım vallahi. Dün sabah poğaça kokusu, bu sabah mis gibi şey e, yumurtalı ekmek kokusuyla. Bugün de acayip lodos var. Lodostan dolayı hafif de başım ağrıyor. Gece hele çok lodos vardı. Aşırı derecede lodos vardı. Ay aşkım onlarla tek tek uğraşacak mısın öyle?
Evet, uğraşmam gerekiyor.
Bu suyu niye getirdin bardakta böyle?
Boyaya katacağım yani.
<coughs> Oy üstünü başını mahvetti. Vallahi billahi.
Çalışıyoruz.
Evet.
Çalışırken üstümüze başımıza bakmıyoruz.
Neyse hayatım, çalışırken sabah gidiyordun akşam geliyordun. Şimdi gene birkaç saat uyuyorsun. Çayını kahven önüne hazır geliyor.
Evet, hangi çayım nerede?
Paydos saati. Bak çayını içtin ya la, nereden dedim la?
Ver oradan bir tane kapı.
Ah, şu daha paslı. Bak şu çok paslı.
Yok. En önemli bir tanesi.
Aşağısı değil de üst tarafı paslı. Şimdi bir de bunların böyle bitmiş halini göstereceğim. Bakın. Bunlar eski hali. Gördüğünüz gibi. Bu eski hali. Bir de yeni halini göreceğiz. Şöyle ıslak kalmaması lazım.
Eski boyalar var bunun üzerinde. Bunları çıkartmam lazım.
Eski boya yok ki aşkım. Bunlar yeni kapı kolları ya.
Kenar, kenarlarında var.
Ama bunlar yeni takıldı ya.
Yeni.
Eve girdiğimizde bu eve taşınırken kapı kollarını değiştirmedim ya ben.
Tamam, değiştiriyoruz da. Evi boyarken de
Aha sen boyarken sürdün ya, onlardır o.
boyarken de bak bunun kenarı çıkmış.
Dikkatli boyasaydım ben ne yapayım?
Bak bunun kolu kırılmış.
Hele şeyin ki oturma odası zor açılıp kapanıyor yerde.
Bak kırılmış.
Ne yapacağız?
Değiştireceğiz.
Tamam, var mı?
Kol olması lazım.
Tamam. Evet, olması lazım. Al. Al. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dört e, kapının bir de şu dış kapınınkisi. Tamam. Aynen öyle. Neyse sen şey yap. Ben sana çay mı getireyim? Çay mı kahve mi?
Size zahmet çırak. Ben çay içerim, çırak.
Ya bana çırak deyip deyip durma vallahi bak ha, zoruma gidiyor ha.
Hadi çırak.
Zoruma gidiyor vallahi. Niye çırak çırak deyip duruyorsun?
Çırak.
<coughs> Ay vallahi var ya, boğazım öyle gıcık yaptı ki artık yani. Boğazım ağrıdı daha doğrusu diyeyim. Gıcık demeyeyim de öksürmekten artık boğazlarım acıyor. Bu lodos beni mahvetti. Yemin ederim bu lodos beni mahvetti.
Yakalayalım mı doktora gidiyor.
Tamam. Hadi ben gideyim çayını getireyim aşkım.
Hadi getir bakalım.
Çırak.
Ay nasıl benimle uğraşıyor ya.
Çırak hadi çay getirir misin Çırak?
Dün bahçede bak var ya arkadaşlar, yardım etti. Aşkım canım gözümün nuru. Bugün de çırak çırak çırak. Dün orada fidelere yardım ettim ya. Ne iş yaparsan yardım ettim. Toprak kazdım, fidelerine yardım ettim.
Hayatım iş bitince
Oraları süpürdüm, bir dakika, oraları süpürmene yardım ettim. Ondan sonra bugün bunları yapıyorsun, yardım ediyorum.
Çırak.
Bak akşama yemek isteyeceksin, tamam mı? Sen orada televizyon izlerken ben ne yapacağım?
Yemek.
Heh, ben yemek yapacağım. Şimdi kalktın bana çı-, ha, kapı kolu da vereyim sana.
Çırak. İş bitince gene hayatın canlanacak.
İş bitince değil mi?
Evet.
Vay uyanık var. Vay uyanık var. İş bitince. Dur bunu da kurulayım, böyle getireyim gülüm çayını. Allah'tan eski el bezi getirmişim yemin ederim.
Ben onun üzerine boya olmaz.
Herhalde.
Evet, yani ben giderken zımparalamıyorum ki. Zımparanın cepten de yapıyorum.
Tamam.
Zımpara var mı? Nereden bulacağım şimdi bunu?
Ya zımparalamaya gerek yok işte.
Bunları üşeniyorum.
Terliyorsun işte ne güzel de.
Şeyde var.
Orada mı?
Dolapta, dolapta.
Evet.
Ya çantanın içine alırsın ya.
Anam spor ayakkabılarımı çöpe asmıştım. Onlar da kurumuştur herhalde artık. <laughs> Yıkamıştım. Şöyle buraya diziyorum usta.
Tamam Çırak.
Yövmiyemi alacağım ha. Bunlar öyle bedava değil yani.
Öyle mi oluyor? Sen ustalık parasını almıyorsun önce senden.
Ne parasını?
Ustalık parasını.
Niye la, ben patron muyum? Bana çırak çırak diyorsun ya. Ha, çırak. Arkadaşlar çıraktan patronluk olur mu? Çırak çıraktır değil mi? Ustanın çırağıdır yani. Bana şimdi diyor ki ben senden diyor işçilik paramı alayım diyor. E çırağı maaşı ne olacak? Uyanık. Hadi çayını getiriyorum.
Bak patron geldi. Bak patron geldi. Biraz da çıraktan alalım.
Oy yan taraftan nasıl ses geliyor var ya.
Evet. Zaten sabah da uyutmadılar bizi.
Aynen ya.
Sabah ne bir gürültü vardı var ya.
E şimdi de öyle.
Bugün sabah kadar sesi
Aşkım. Afiyet olsun. Çayını da getirdik. Bahçe de güzelce yıkanacak şimdi. Şu kapı kollarını şey yaptı.
Oo.
Bunları yarın takarsın değil mi?
Durmam Lazım bize.
Aha, kuruyacak ondan sonra. Ama kurur ya, hava dostu ya. Bunları şöyle şuraya koyarız. Tamam mı? Şey yapalım. Burayı aşkım boyamadan burada boyayacağım değil mi?
Evet.
Boyamadan önce şurayı sökelim. Şurayı bir kurulayalım.
Öyle yapalım. Bunları temizleyeceğiz.
Ondan sonra boyadığımızı da böyle koyalım. Tamam mı? Burada böyle kurusun bunlar.
İnşallah.
Bunlara da dokunmayız. Ondan sonra
Burada kuruduktan sonra cilalayacağız.
aha, cilası var zaten.
Cilalı zaten burada.
Aha, var var. O, o bayağı bir var hem de. Ben bunu bilerek küçük aldım ki sadece kapı kollarını boyayacağız diye.
Ee, eskiden kablo da vardı bizim.
Bunlar böyle milim ne?
Eskiden de kablo yok muydu bizim?
Şey, hangisi?
Ha, ama o beyazdı değil mi?
O beyaz gülüm. Ha, o boya beyaz. Bunu da o büyük ama bir tane almıştım. Ee, bunu niye küçük aldım? Bu yeter kapı kollarına. Oradaki beyefendiye sordum. Bak yüz yirmi milimlikmiş. Ondan sonra tüm yüzeyler için neymiş? Metalik boya. İşte metal rengi. Ya Üsküdar'da da yeri var ya, hemen oradan gidiyorum alıyorum. Şu an boyanacak bir şey var mı mobilyalardan? Yok. Evet. Aslında çocukların şifonyeri var. O da biraz eski, değiştirmeyi düşünüyorum. Ee, o yüzden onu boyamayı düşünmüyorum. Canlarım benim. Öyle. Bununla bir de şimdi lavabonun çeşmesini de boyattıracağım. Ee, ben de bunu kuzenimden gördüm. Ondan sonra ya dedi böyle böyle Gülşen dedi boya var dedi. Hani gerçekten bak o beni bilgilendirdi. Allah'ın izniyle ben sizleri öyle. Dediğim gibi mobilyalarınızı falan yani çiziğiniz varsa e, gerçekten boyayabilirsiniz. Şimdi kapı kollarını bakın. Size eski halini gösterdim. Ee, yeni halini de sizlere göstereceğim. Aradaki farkı gerçekten göreceksiniz. İşte böyle. Ee, sen çayını iç. Bunları hallet. Bana seslen gülüm. Tamam mı? Bu el beziyi de al. Zaten üstümüz değişecek ya işi bitince. Üstünle başınla zaten oturmayacağın için içeride. Bu üst baş değişeceği için böyle kapı kollarını da yanına da vereyim seni. Tamam mı?
Ee,
Ondan sonra benim biraz işlerim var evde. En azından ben de seninle oturayım. Sen otururken ben de yemek yapacağım değil mi?
dükkanda buraya finalde girmişti.
Oo.
Neyse bir şey demiyorum. Geçmiş olsun. Hadi sana kolay gelsin. Ben gidiyorum canım benim.
Eyvallah eyvallah. Sana da kolay gelsin.
Sen onları bakın nasıl hallediyor.
Hallederim.
Bakın bakın bakın. Bakın, bakın canlarım. Benim ustaya bakın, benim ustaya. Oh. Bak çayını da verdim yanına. Çayını da içsin. Kapı kollarını da böyle temizlesin, boyasın. Öyle yok evde yatmak boş boş. Yok. Evde öyle içtiği çayın, kahvenin, yediği tatlının, yemeğin hakkını verecek ya.
Zaten zaten.
He?
Zaten veriyorum zaten. Allah Allah.
Hayatım. Allah için doğru söyle. Gerçekten e, sizlere ciddi bir şey söylüyorum. Yani hiç bakın videoda. Akşamki tatlı nasıldı? Tenceredeki yaptığım tatlı.
Vallahi güzeldi.
He.
Hakikaten aklıma getirdi. Yetsene biraz yiyeyim.
Aklına getirdim. Ellerim şey ya.
Tamam çatalla yiyeceğim, elimle yiyeceğim ya.
Vallahi de billahi de yemin ederim tatlı isteyeceğini bilseydim. Vallahi de billahi de söylemezdim.
Bir dilim getirsen de yiyeyim ya.
Bir dilim getireyim ama var ya arkadaşlar gerçekten evet on numara oldu.
On numara olmuş valla.
Gerçekten öyle. Ee, kısık ayarda pişirin. Mükemmel oluyor. O şerbeti olduğu gibi çekti. Çok güzel oluyor. Yalnız ben o tatlıdan sonra size bir bilgi vermeyi unuttum. Şerbeti koyun. Şerbetin o e, tatlının sıcaklığı biraz çıkıyor ya. Üstünü sarın ki üst yeri kabuk böyle hani şeyi üst tabakası sert olmasın. Aynı alt tabaka gibi yumuşak olsun. Onu ben videoyu durdurduktan sonra yaptım. Unuttum onu sizlerle paylaşmayı. E, o tatlıyı tencerede yaptıktan sonra şerbetini koyup o buhar çıktıktan sonra üstünü muhakkak biraz sarın, bekletin. Üstü de çok yumuşak oluyor. Ama tatlım harbiden on numara oldu. Çok güzel oldu.
Hadi getir de yiyeyim.
Tamam getiriyorum. Hadi tatlını da getireyim. Sonra ben de içerideki işlerimi yapayım. Sen de bunları boya gülüm. Evet bakın canlarım. Ee, çok az kaldı. Bakın çok güzel, harika. Tatlımız böyle. Şöyle benim eşim tatlıcıdır. <laughs> Ama elimden kaptı. Al, al çatalı da. <laughs> Elimden kaptı tatlıyı ya. Tatlıcı seni. Ye ye. Afiyet olsun. <laughs> Oy koca bir dilim. Afiyet olsun aşkım. <coughs> Benim zaten bakın ben gündüzleri yememe çok dikkat ediyorum. Ee, ama akşamları benim eşim muhakkak çayın yanında ya bir kek ya bir tatlı muhakkak ister. Tatlıcı ya, acayip derecede tatlıcı. Ee, şimdi bir dilim verdim, fazla vermedim.
Gel sen de vereyim.
Çünkü akşamı anca bir, birer dilim hepimiz bir yiyeceğiz. Ay. Hmm.
Hiç aklıma gelmedi tatlı vermesi. Afiyet olsun. Yok yok yersin.
Gülü gülü bakıyorum.
<laughs> Tamam, iyi iyi.
<laughs>
Ay, çok güzel olmuş, çok güzel. Ve yapımı da çok kolay.
Boş getirmiş adam.
Ha, tabağı boş getir. Ay yok. Tabağı boş getir. Bakar mısınız? Tabağı boş getirmiştim.
Eline sağlık.
<laughs> Afiyet olsun. Neyse canlarım, ben şimdi durduruyorum. Eşim bunları şöyle bir güzelce terlesin, etsin, temizlesin. İşte bak, bayağı bir paslanmış, görüyor musunuz? Bakın. Bu eski hali.
Pas değil, boyası kalkmış bile.
Yani pas dediğim işte boyası kalktı yani. Bir de bunu şimdi ben size yeni halini göstereceğim. Eşim bunları temizlerken benim içeride biraz işlerim var. Ben de o işlerimi halledeyim diyorum. Evet canlarım benim. Bakın. Kapı kolları boyandı. Mis gibi oldu. Yeni alınmış gibi. Bakın eski haliyle yeni halini gördünüz. Şimdi bunları kurutmaya bıraktık. Ee, ama bu gece bunlar kurur. Bakın kurumaya dönmüş bile ama iyice kurusun. Bakın hiçbir şekilde boya gelmiyor. Çok da güzel boyandı. Artık yarın da bunları kapıya eşim takar. İyice bu gece kalsın. Bunlar kurusun.
Çok güzel boyattım de.
Ee, çok güzel boyattırdım. Evet, e, yalnız almaya kalksaydık kapı kollarını e, bayağı bir cebinden para çıkacaktı. Ben ne yaptım? Çok uygun bir şekilde sadece boyayı aldım.
Ne yaptın?
Eşime de boyattırdım. Al sana mis gibi kapı kolları yeni alınmış gıcır gıcır. Daha ne istiyorsun?
Daha ne istiyorsun?
Yani
Beni düşündüğün için sağ ol hayatım.
rica ederim, ne demek? Yani o kollara vereceğim para da benim cebime kalır. Hayret bir şey ya.
Değil mi?
Sen duyma beni. Sen duyma beni.
Duymadım, duymadım.
Yani. <laughs>
En son babalar duyarmış, ben duymadım.
Aynen aynen. Evet bakın e, şurada da çamaşırlığımın e, hep paslanmış, görüyor musunuz? Yarın da e, güzelce çamaşırlığımı boyattıracağım.
Oho!
Evet, e, bahçedeki masamın e, ayakları paslandı. Yarın onları boyattıracağım.
Oho!
Ondan sonracığımına daha var yani boya işi. E, o masada böyle yeni alınmış gibi olacak. E, çamaşır konulan yerlerde hiçbir şekilde paslılık yok. Sadece ayaklarında, çamaşırların ayaklarında paslar var böyle bakın. Gördüğünüz gibi. E, Bunları da boyattıracağım. Çünkü boya gerçekten çok kaliteli. Bakın. Kurumaya bile dönmüş yani. Elim hiçbir şekilde boya gelmiyor. Evet. Çok uygun fiyata boyayı aldım. Kaç tane? Dört e, kapı kolunu çift taraflı bir güzel şekilde boyadık. Çamaşırlık boyanacak. Masanın ayakları boyanacak. Oh mis gibi. Ucuza kapattım ben bu işi canlarım benim. Kadın dediğin idaresini bilecek, tasarrufunu bilecek. Kadın dediğin öyle eşinin çalıştığını harman savurmayacak.
Kocasını çalıştıracak.
Sen ne diyorsun aşkım? Bir şey diyordun.
Diyorum ki tatil günlerinde eşini çalıştıracak.
Hı. Heh, tatil günlerinde evet eşini çalıştıracakmış benim gibi. Aslında teşekkür etmesi lazım yani bana. Çünkü tasarrufumu bilen bir insanım. Her zaman idaremi bilirim de tasarrufumu da güzel yaparım yani. Evet canlarım benim. İnşallah bir dahaki vlogda da görüşmek üzere diyorum. İşte böyle bakın yeni alınmış kapı kolları gibi. Kim demiş? Hiç boyanmış gibi duruyor mu?
Yo yo, yeni aldım ben onu.
Hayır. Yeni mi aldın?
Tabii bak.
Yalnız arkadaşlar benim eşim ne yapmış biliyor musunuz? Bu boya su bazlı boya. E, nalburlarda satılmayan bir boya.
Gitmiş.
Heh, ben içeriye girdim ya, işim var dedim ya, sen boyanın içine tiner kat. Boya toplanıyor. Ne yaptın? Tiner kattım. Neyse başka bir kaba e, tekrar boya koyduk. Bu sefer diyor su koyacağım. Ya su konulmaz. Yok. Sonra dedim ki ver. Ver ya. Şöyle bir boyadım. Başka e, hiç.
Gömdün beni ha. Övüyor mu dövüyor mu beni anlamadım ha.
Ondan sonra e, kusura bakma yani herkes bilsin. Heh, sen istersen bana işçilik parası işçilik parası diye. Ondan sonra ben ayrı bir kaba aldım boyayı. Zaten bu boya su bazlı. Zaten nalburda satılsa e, nalburda satılan boyalara tiner katılıyor.
Su bazlı.
Ben bunu nalburdan almadım ki bu boyayı. Ondan sonra ben boyadım. Aa dedi hak et. Yani e, erkekler kadınların kendilerinden daha bir tık akıllı olmalarını gerçekten hazmedemiyorlar.
Kesin öyle.
Cidden hazmedemiyorlar.
Kesin öyle.
Evet öyle. Kabul et öyle.
İç savaş çıkacak biraz daha konuşursa.
Biz kadınlar çok akıllıyız ve uyanız. Aynen öyle. Bunu ister kabul edin ister etmeyin yani. Aynen öyle. İşte gördüğünüz gibi artık
Madem uyanıksın bu neye yarıyor?
ya ne anlarım ben be, ben usta mıyım ya, ben kapının kollarını boyamışım, sen de akıllım benim.
<laughs> Boyamışsın.
Boyattırdım pardon. İşte böyle canlarım benim. Ee, umarım inşallah beğenmişsinizdir. Desteklerinizi bekliyorum. Ee, işte bu boyayla her renk boya var. İstediğiniz çeşit çeşit boyalar var.
E, mobilyanızı aynen böyle işte boyası kalkmış kapı kollarını, masa mobilyanızı, böyle çamaşırlığınızı, e, paslanmış, e, mesela benim bahçemdeki masamın ayakları şey oldu, paslandı. Onları da güzel boyatacağım. Yani bu deri bu şekilde boyayabilirsiniz. Her şeyinizi eskimiş, çizilmiş, paslanmış şeyleri yeni alınmış gibi yapabilirsiniz. Evet, desteklerinizi bekliyorum. Her şey gönlümüzce olsun diyorum. Kalalım sağlıcakla, Allah'a emanet olalım. Gülo'da kalın, hoşça kalın, dostça kalalım.